Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Transformers Ares savaşlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorum uzun zamandır bu seriyi devam ettirtmiyorum. Benim için de çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bu oyunu videosunu çekmeyeli çok da uzun zaman oldu gerçi. Bakın, üstün kombinasyonu değiştirdim. Affedersiniz, şunu şuraya girmiştim ama. Neyse arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada ittifak kurdum. Turan Birliği. İttifak oyunda kurup ittifak katılma şansınız var. Bunu belki size söylememişimdir. Siz yokken arkadaşlarıma yeni karakterler geçti. Mesela bir bakalım. Optimus Primal adlı bir karakter elimize geçti. Bu da Optimus, bir tür Optimus Prime türü. Ve çok şekil havalı gözüküyor. Ben beğendiğim karakterlerden. Bumblebee, bunu size göstermiş miydi bilmiyorum. Küçük bir tane karakter. Bumblebee'yi de Transformers evreninde bilmeyen de hani ne bileyim yani. Bumblebee'yi herkes Transformers evreninde biliyordur. Herkes Transformers hayranları bu karakterin hepsi biliyor. Bir de Hot Rod çıktı. Hot Rod da çok ünlü bir karakter. Eski Transformers çizgi romanlarında biri var. Bu oyunda çizgi romanlardan hazırlanan yapılmış bir oyun olduğu için eski karakterin hepsi var. Bakın Hot Rod da böyle güzel bir arabaya dönüşüyor. Böyle yarış arabası gibi bir şey. Bir de Twangtrung diye bir karakter çıktı. Bunun ismini okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle havada uçan aslan mı dersin? Aslan kuş mu dersin? Artık onu siz bilirsiniz. Böyle güzel bir karakter. Sırada Rock var. Kaya. Kaya diye bir karakterimiz var. Bunu belki size tanıtmışımdır, bilmiyorum. Böyle bir SWAT yani polis aracı. Bu karakterleri zaten size tanıtmıştım. Bir de Frank de bunu da tanıtmıştım. Arkadaşlar neyse, karakter tanıtımımız bu kadar. Cevherleri toplayalım. Bu arada arkadaşlar oyunda şu an tek ben varım desem yeridir. Peki belki şimdi bir cevap yazar. Bu arada arkadaşlar bu benim. Şu an bu 1 2 3 5 başladık yazan kişi benim. Bakın.
Arkadaşlar oyuna yine güzel kampanyalar geldi. Tavsiye ederim. 44 lira 99 kuruş yani. Burada ücretsiz bizi takip edin diyorlar. Transformers oyun yapımcılarından Twitch ve Discord üzerinden takip edebileceğiniz platformlar da var. Siber Savaşlar yeni şans. Evet. Sıradaki. Bu arada arkadaşlar böyle bir yer geldi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar burada bir ödüllü yarışma vardı. O bitti. Oyuna yani özel kampanyalar geliyor. Eğer siz kaçırmazsanız. Yanlış anlamayın, oyun paralı değil ama isterseniz kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan oyunumuza başlayalım.
Autobots, roll out.
Ben gördüğünüz gibi çok ilerledim. Artık burası için 1000 gücünde istiyor ama benim karakterim şu ekip gücüm 657, yani oranın ise 1000 gücü var. Benim yenme ihtimalim yok. Bu bölümde Combiner bölümü ama sizin için bir daha deneyelim. Ekibimiz bu abi. Zaten bu ekibi tanıtmıştım size çok önce. Evet. Birleşimin gizemi. Birleşmenin gizemi. Bakalım. Evet. Neyse arkadaşlar, yazıları geçelim. Bunlar karakter konu. Arana diyalog. Diyalog geçiyor aralarında. Önce keşif yapalım. Oo. Görüyor musunuz arkadaşlar? İt'an çomağı hazırlarmış. Bakın. Nasıl tepkili davranıyorlar. Şunlar çok sıkıntı arkadaşlar. Şunlar var ya. Şunlar çok sıkıntı. Hadi şu neyse de yani. Geliştirmiş yapayım onu da. Şunlar çok sıkıntı. Neyse arkadaşlar, ben sizin için bir deneyim.
Optimus Prime.
Bunları salıyorum bu bölgeye.
The Whirlwind.
Bombardıman düzenini yakınına gidelim, öyle atabilirim. Daha işte şu havan topçusuna saldırmamız Çünkü o da biraz zor olacak. Ve füze sistemleri algıladı bile bir tanesi bizi. Ve çok da vuruyor gördüğünüz gibi. Maşallah. Oo, bölümü hızlanıp kaybetmişiz lan biz. Arkadaşlar galiba cidden biz bölümü kazanabileceğimiz bilmiyorum ama bu kıvrak bir karakter olduğu için birkaç yeri parçalayabildik.
Freedom and justice will prevail.
16 milyon enerji kazandık, en azından iyi. Ben bu arada karakterinin seviyelerini artırıyorum. Evet. Bunu karakterimizin seviyesi arttı. Çünkü gerekiyordu. Bunu da geri güçlendirdim sabah. Bunun gibi videolar daha gelmesi için kanala abone olup videomu yorum bırakmayı unutmayın. Çok sevinirim yani. Ve arkadaşlar evet arkadaşlar, bizim arkadaşlardan biri diyor ki çekme emmoğlu, bizi beğenmezler. Şu an seni izliyorlar yazdım. Var. Evet, bunu da yollayalım arkadaşımıza. Evet, şu an üstümüzün hali böyle. Ben gide gide bu üstü çalıştırmayı deneyeceğim. Yani arkadaşlar bu serinin devam etmesi için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada oyunda şöyle bir hata var. Siz mesela arkadaşınızla bir şey konuşuyorsunuz ya burada ittifakta. A yazıyorsunuz mesela. A B olarak geliyor yani. O derecede bir şey var. Değiştirmeniz lazım. Rolün paketi bu neymiş? Bu da aynı fiyatta ama alsam mı bilemedim. Combiner seti. Titan seti yani. İşime yarar.
Arkadaşlar bu arada silah makineleri ve duvar artışı yapabiliyorum. Bakalım. Biraz pahalı. Para istiyor. Cevherleri toplayalım. Artık bir bölüme daha geçelim.
Autobots, roll out.
Neyse arkadaşlar, biz şu bölümü oynayalım. Bu bölümde böyle kolay bir bölüm yani. Bu bölümlerde yavaş yavaş bir de ise büyük ödüller geliyor. Ve arkadaşlar gerçek bir oyuncuyla savaşacağız. Omega Master mudur nedir? Wow. Üst düzenini güzel yapmış. Ama şeyleri bir level hep. Mesela bak şu bir level, şu bir level, bunlar bot ya, bu bot. Ya şu duvar dizaynına bakın ya Allah aşkına.
Optimus Prime.
Boş yapınca, orayı boş bırakınca ne oluyor yani? Ya şimdi şu bombayı buraya salın, bunlar direkt ölecek. Direkt silip süpürdüm ben buraya arkadaşlar. Bu bölüm daha kolaydı. Ve zafer. İlerlemek için dokunalım. Transformers 8 Works. Bakalım arkadaşlarımıza bir mesaj yazmış mı? Cevherlerimizi yine toplayalım. Daha demin ne oldu? Daha demin bir kenardan bir şey geçti. Bana mı öyle geldi acaba? Ve arkadaşlar
Upgrade complete.
demiştim de beni kandırdılar arkadaşlar. Benim bu üssü geliştirmek için bunu geliştirmemi söylediler. Ve kazıklandık. Ben de halbuki Cybercoin'in yetiyordu. Evet arkadaşlar, şunu güçlendirelim. Arkadaşlar bu arada ittifakı daha yeni kurdum. Kimse yok. Üçüncü bölümümüze geçelim.
Autobots,
Rakip bir oyuncuya saldıralım yine.
Arkadaşlar bunu mu kullanalım? Benim çok ekibim var. Bir bu var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kusura bakmayın ama çok başınızı ağrıttım. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın ki böyle güzel içerikler gelsin. Çünkü böyle, bu oyunu çeken Türkiye'de nadiren kişiler var. Onlardan biri benim. Bu oyun çünkü Türkiye'de pek rağbet görmüyor. Neyse. Evet. Sen bunu okuyamadım ya. Bazı kişiler öyle saçma yazıyor ki okuyamayacak duruma geliyorsun. Arkadaşlar ben artık gıcık olmaya başladım biliyor musunuz? Bakın şuraya. Şöyle bot şeyler koymayın. Ha, benim pavan topum bile bundan daha iyi yemin ederim. Arkadaşlar taktiksel davranalım dedim de neyse boşver. Siz direkt böyle dalalım. Bu yandan dalacağım bu sefer. Derler ya şöyle bir söz vardır. Her zaman yandan alacaksın diye. İşte ben de o sözü işte burada uyguladım.
Abilities ready.
Evet, onu buraya saldım. Arkadaşlar ve bu üstte patladık ama bir robotumuz maalesef <laughs> şehit düştü. Maksimum seviye. Bunların hepsi maksimum seviye. Bunlar dolmaz. Neyse abi seni dolduramam ki abi ben. Benim şu an işim var. Arkadaşlar bu arada eğer bu oyunu oynayanlar aranızda varsa bak benim ittifakıma gelmeyi de unutmasın. <laughs> Eğer cidden benim bu oyunu oynayanlar varsa aranızdan ne olur ne olur demeyin yani. Eğer oyuna yeni başlamıyorsanız ittifak yani müttefiklik arıyorsanız benim ittifakım boş. Şu anlık boş. Gelebilirsiniz. Ve birliğimin ismi Turan Birliği. Kurduğum klanın ismi. İsteyen gelebilir. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın ve hoşça kalın. Allah'a ısmarladık hadi.